Yeni videodan herkese merhaba. Bu sefer videoyu Bulutsuz açıyorum. Bulut şu anda öğle uykusunda. Babası geldikten sonra Bulut'la beraber A V M'ye gideceğiz. Koçtaş'a uğrayacağız. Kısa bir alışveriş turu olacak. Ee, Koçtaş'ta evle ilgili birkaç tadilat malzemesine ihtiyacımız var. Onları temin edeceğiz. Bir de geçen sefer gittiğimizde Bulut trene binmek istemişti ama e, geç saate kalmıştık ve çok uykusu gelmişti. Hani dayanacak gibi değildi. Ona söz verdiğimiz için onu da bir trene bindireceğiz. Daha sonrasında eve geleceğiz. Ee, Bulut'un Aralık ayı alışverişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ay çok bir şey yok ama e, ufak tefek olanları çekeceğim şimdi. Onları videomun sonuna ekleyeceğim. Orada görebilirsiniz. Bir de bundan sonraki videoları Bulut'un alışverişleri değil de e, daha çok böyle online alışverişlerim tarzında mı yapsak? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani gelen kargoları beraber açsak diyorum. <clears throat> Çünkü Bulut'un e, kıyafet ihtiyacı günden güne azalıyor. Çünkü büyüme hızı yavaşlıyor bu saatten sonra. Kıyafet çok fazla almıyoruz. E, oyuncak zaten almamayı tercih ediyoruz. Genelde ailemiz sağ olsun. <laughs> Onlar hediye ediyorlar. O yüzden bundan sonraki alışverişleri online gelen hediye alışverişleri paylaşmak istiyorum. Sizce nasıl olur? Bize sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Bunları yorumda görebilirsek çok seviniriz. Hadi şimdi alışverişe gidelim. Oradan sonra da Bulut'un bu ayki alışverişlerinde ve hediyelerinde buluşalım.
Evet, hemen geldim. Bulut'un bu ayki alışverişlerini ve hediyelerini paylaşıyorum. Metro Market'e gittiğimizde şu şekilde bir e, oyun hamuru seti almıştık. Maalesef Bulut normal hamura dokunamadığı gibi oyun hamurlarına da çok fazla dokunamıyor. Bu renkli olduğu için bir tık daha ilgisini çekti. Biraz biraz dokunmaya başladı. Ama yine de hani e, çok verimli oynadığını söyleyemeyeceğim şu an için. Umarım bu dokunma konusunda da biraz biraz ilerleriz. Evet, iki alışverişimiz sırasında Bulut bu treni çok beğendi. Şu şekilde e, parçaları ayrılabiliyor. Bütün parçalar çıkıp diğerleriyle değiştirilebiliyor. Şu anlık e, ray setini almadık. Raylarını ve bunları asıl çekici olan bir parçası var. Pille çalışan tek bir parça. E, o parça kalmamıştı. Raylar da bizim istediğimiz şekilde yoktu. Hani daha büyük paketlileri vardı. Şu an Bulut çok fazla ilgilenmediği için oyuncaklarla hani çok büyük bir ray seti almak istemedik işin açıkçası. O yüzden bunu çok beğendi. Tek bir oyuncak alabilirsin dediğimizde de bunu almak istedi. İki alışverişimizden bu bizimle geldi. Biz o zaman elli elli beş lira civarında almıştık. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Evet, Necla teyzesi alışveriş sırasında Bulut'a iki paket şu şekilde Dalin şampuan almış. Zaten geçen alışverişimizde de ben bir paket almıştım. Yani bu şampuanlar bizi uzun bir süre idare edecektir. Evet, bu ayki hediyelerimiz Hülya teyzesinden gelmiş. Bu da bizim iş yerinden. Arkadaşımız da eşimin ve benim. Hülya abla, teşekkür ediyorum sana da buradan. Bulut için şöyle minik çoraplar almış. Evet, önceki vlogları izleyenler bu yeleği Bulut'un üzerinde görmüş olabilir. Şile'ye gittiğimizde babaannesi hediye olarak almıştı. Biz rengine, modeline bayıldık. Böyle hem spor hem klasik duran bir tarzı var. Ben Bulut'a severek giydiriyorum. Şu anda zaten tam oluyor. <clears throat> Babaannesinin hediyesi için ayrıca teşekkür ederim. Evet, yeniden merhaba demek istiyorum. Çünkü az önce videoyu editlerken fark ettim ki videonun bir kısmında donma olmuş ve daha sonrasını çekmemiş maalesef. O yüzden hemen kaldığım yerden devam ediyorum. <laughs> Hemen şöyle göstereyim. Bu Bulut'a Nedime teyzesinden gelen Batman'li bir takım ama yani böyle yumoş yumoş, pofuduk pofuduk, acayip sıcak tutacak bir takım. Şu anda büyük beden. Bu sene giymeyecek bunları, seneye giyecek nasip olursa. O yüzden bu yumoş yumoş Gösterebilirim size şöyle hem içi hem dışı. Sıcacık takım için çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Bir sonraki alışverişimiz Bulut için şöyle bir şapka. L C Waikiki markası. Ee, geçenlerde bir yine A V M ziyaretimiz olmuştu. Gittiğimizde bu şapkayı görünce çok beğendik. Şurasında bir ip çekilmesi var. Bunu tığla içeriye alacağım ben. Ee, Bulut'un bedeni sadece bir tane kaldığı için orasını çok umursamadım. Zaten dediğim gibi tığ ile düzeltilebilecek bir şey. İçi şöyle keçe. Acayip sıcak tutuyor. Bulut aslında çok sıcağı seven bir çocuk değil. Hiçbir zaman hani onu çok kalın giydirmedim. Ee, diğer şapkalarına nazaran sıcak tuttuğu için belli bir süre sonra bunu çıkartmak istiyor. Normalde şapkada problem yaşamıyoruz ama bu çok sıcak tuttuğu için belli bir süre sonra çıkartmak istediği oluyor. Evet, alışverişimizin son parçası şu güzel kırmızı kadife ceket. Aslında kırmızı değil, siz orada bayağı cart bir kırmızı görüyorsunuz kameradan gördüğüm kadarıyla. Ama bayağı bayağı bordo bir rengi var. Yakınlaştırsam belli olur mu? Yok. Işığa göre algılıyor zannediyorum. Bayağı yani kamerada gördüğünüzden iki üç ton koyu bir bordo. Ee, şöyle içi kürklü. L C Waikiki markası. Bu üç dört yaş almışız. Çünkü şu anda giyebileceği zaten montları var. Bir de bu birazcık daha mevsimlik. Hani, e, kolları öyle kürklü değil. Yani mont değil aslına bakarsanız. Ceket, mevsimlik bir ceket. O yüzden önümüzdeki ilkbahar giymesi için biraz da oversize durmasını seviyorum ben Bulut'ta. Hani böyle bol bol rahat kesip şeyler giydirmeyi seviyorum. Şu anda büyük geliyor dediğim gibi. Önümüzdeki bahar, ilkbaharda ya da sonbaharda daha rahat olacaktır. Çok severek aldık eşimle ben de. Çok beğenerek aldık bunu Bulut'a. Ama dediğim gibi şu anda büyük geliyor. Bir de son olarak hemen şuraya bir yere ekleyeceğim. Zerrin teyzesinden Bulut'a çok güzel amigurumi oyuncaklar geldi. Onlar şu anda anneannesinde, orada duracaklar. Ama aklımdayken onları da size en azından fotoğrafını göstermek istedim. Çünkü çok tatlılar. Bulut da çok sevdi. <laughs> Hatta ara ara gidelim alalım oyuncaklarımı buraya getirelim diyor. Zerrin ablacığım, el emeğin için, güzel hediyelerin için tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Bu videoda bizden bu kadarlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.